Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliriz. Yok, evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda Sonic X'in küreleri nasıl bir kişiliğe sahiptir onu anlatacağım arkadaşlar. Evet. Bugün şimdi size Sonic X'e nasıl bir karakter ve Sonic X'in küreleri nasıl bir kişiliğe sahiptir ve bu kısa video olacak. Gizemlerinden bir tane dahasını çekiyorum ve bitiyor bu gizem. Evet, Sonic X'in küreleri neler yapabiliyor? Sonic X'in küreleri öldürmek yapabilir mi onu bilemem. Ama Sonic X gibi olurlar. Mesela şimdi size kısa bir video çekeceğim. Ondan sonra bitecek zaten. Evet. Böyle kişiliklerini size anlatabilirim. Öfkeli, zalim, kötü niyetli, kötü niyetli, acımasız, sadist, sapkın bir canavar, canavarlardır. Böyle bir kişiliğe sahiptir ve Sonic X'in güçleriyle birebir aynıdırlar. Bunun da altını çizmek lazımdır. Evet. Bugün nasıl ilerledi bu gizem? Daha Sonic X'in gizemleri daha çözülemedi. Daha Sonic X'e oynayan Tom'un hikayesi acaba gerçek mi yalan mı da konuşulur. Orijinal hikayesini size söyleyeceğim. Sonic X'e oynayan Tom'un hikayesi böyle bir hikayesi vardır ve gerçek mi yalan mı diye konuşulur bu hikaye. Evet arkadaşlar. Bugün sadece bunları da anlatayım dedim. Ve Sonic X'e gibiler. Mesela Sonic X'in güçlerine sahip olurlar bu Sonic X'in küreleri.
Ama genellikle Sonic EXE suçlu olur. Sonic EXE gibi olurlar ama Sonic EXE bunları kötülük için zorlar. Böyle bir oyun karakteridir. Kötülük için zorlayan bir karakterdir. Arkadaşlar, bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün video sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar, bir de ayrıyeten de videoyu bitirmeden önce arkadaşlar, Sonic EXE mesela kürelerine kötülük için zorlar. Ama olmazsa kötülük yapamazlar. Böyle bir şey vardır. Sonic EXE yüzünden kötü niyetli olurlar. Evet. Bugün videomuzun sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videonun sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.